Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an Arnavutköy Sazlıbosna Hacımaşlı bölgesindeyiz. iki yüz elli bin sosyal konut kapsamında TOKİ'nin on iki Ağustos'ta kat kurallarını çekmiş olduğu ve halen sözleşmeleri devam eden, otuz Eylül'e kadar sözleşmeleri devam eden yirmi dört bin sosyal konut proje alanındayız. Bölgeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bölgelerin konumunu tam anlayabilmeniz adına hemen aşağı tarafta Şamlar, Başakşehir'den, Şamlar'dan, göl kıyısından, baraj kıyısından Hacımaşlı'ya doğru çıkan asfalt var. O asfaltın tepe noktasında ilk karşımıza gelen konutlar on ikinci bölge. Şu an ekranımıza görünen inşaatlar, alt kısımdaki inşaatlar on ikinci bölge ikinci etaba ait. Hemen şu ara boşluktan itibaren alt tarafa doğru on ikinci bölge ikinci etap. Hemen sol tarafında şu an iki bloğu çıkmış. Harfiyatları alınmış. O kısım on ikinci bölge birinci etap. Şu an gördüğünüz gibi iki üç blok çıkmış. iki tane falan vinç var. Burası da on ikinci bölge ikinci etap. Onun üst kısmındaki üç tane bina var. Sol tarafta yine inşaatı devam ediyor ve harfiyatı alınmış olan yerler var. Orası da on birinci bölge üçüncü etap. Şu an binaların tamamı çıkmış değil ama harfiyatları alınmış. Konum itibariyle on birinci bölge üçüncü etap hemen tepenin sırtında. Şu an üç blok, hatta duvarları örümü de yapılmış ve de diğerleri de devam ediyor. Orası da on birinci bölge üçüncü etap. Sağ tarafa döndüğümüz zaman Şamlar Ormanı'na doğru bakan kısımda kaba inşaatları tamamlanmış yoğun bir e, bloklar var. Orası da on birinci bölge dördüncü etap. Ve onun arka tarafında yine örümleri yapılmış, duvar, tuğla örümü yapılmış olan bloklar on birinci bölge üçüncü etaba ait. Yani bu kısımda hemen Şamlar'dan, Başakşehir Şamlar'dan yukarı Hacımaşlı'ya doğru çıkan yolun sol tarafında ilk gördüğümüz bloklar on ikinci bölge birinci ve ikinci etaplar. Daha sonra onun üst kısmında ve devamında on ikinci bölge üçüncü ve dördüncü etaplar yer alıyor. on birinci bölgenin diğer etapları on ikinci bölge ikinci etapın sağına doğru baraj kıyısında devam eden kısımda, orada da bir, iki ve beşinci etaplar yer alıyor.
Yani Şamlar tarafından gelip Hacımaşlı'ya çıkan yolun solunda bu etaplar yer alıyor ve bakış açıları da aşağı yukarı bu şekilde hem barajı görüyor hem kanala doğru bakıyor. Tabii ki bu bütün blokların e, bu görüntüye sahip olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü baktığımızda blokların konumları farklı. Baraja doğru bakan var, ters yönde bakan var, diğer taraftaki daireler var. Burada konumu anlatmak adına ben size bu videoyu paylaşıyorum. Evet, farklı mimaride yapılıyor. Bazıları on birinci bölge e, yukarıda dediğimiz gibi zemin artı beş kat, on ikinci bölge zemin artı beş kat olan var, zemin artı üç kat olan bloklar var. Yani kısa bloklar da var burada. Ama genel anlamda projede zemin artı beş kat olarak konumlanmış durumda. Şu an için dediğimiz gibi e, kaba inşaatı yapılmış olan var, blokları çıkmış olan var, harfiyatı yapılmış, temel atılmış, yükel, yükselmesini bekleyenler var. Ama genel anlamda inşaat kısa bir zaman önce başlamasına rağmen hızlı bir şekilde devam ediyor. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak da projeyi her aşamasıyla takip edeceğiz. E, gerekli bilgiler, evraklar, bunlarla alakalı birçok video hazırladık ve telefon açtığınızda da yine bilgi vermeye devam ediyoruz. Dediğimiz gibi bu ayın sonuna kadar, yani otuz Eylül'e kadar sözleşmeleriniz devam ediyor. Gününüz geçmişse e, geç kalmış sayılmazsınız. otuz Eylül'e tabi bırakmadan bir an önce bankaya gidip sözleşmelerinizi yapmanız gerekiyor. Bu arada becaiş işlemleri çok zor ama denk gelme ihtimali var. Becaiş işlemleri ya da satılık olarak satmak isteyenler olursa yine bizlere ulaşsın, gerekli bilgileri verebiliriz. Sözleşmenizde devredilemez maddesi var. E, ama e, tapusu çıktıktan sonra satış yapılıyor normal şartlarda. Evet, projenin genel anlamda gidişatı gayet güzel. Diğer etaplarda daha hızlı olan, önde olan etaplar var ama genel anlamda proje hemen hemen birbirine yakın zamanda başladı. Dolayısıyla yakın zamanda da e, aralarında üç dört ay, beş ay fark eder. Sözleşmelerde otuz altı ve kırk sekiz ay olarak yazıyor. Her bölgenin farklı süresi olabiliyor. E, gittiğinizde sizin sözleşmenizde de artık kaç ay yazacağı e, sözleşme aşamasında belli olacak. otuz altı ay ya da kırk sekiz ay yazabilir. E, bunları kendi sözleşmenizden görebilirsiniz. Evet, dairelerde Bu ay sözleşme yapanlar önümüzdeki ay itibariyle taksit ödemeye başlayacak. yirmi beş Ağustos'ta sözleşme yapmış olanlar bu ay itibariyle taksitlerine başlıyorlar. Yılda iki sefer, birinci ayda ve yedinci ayda memur maaşı artışı gelecek. Üçüncü artıştan sonra daire teslimine kadar herhangi bir artışınız olmayacak. Daire tesliminden sonra memur maaşı artışlarına devam edilecek. Bu da sözleşmede yazan bir madde. iki yüz elli bin sosyal konut kapsamında burayı e, ilk on üç bölge kapsıyor. Şu an bizim size tarif ettiğimiz yerde on birinci ve on ikinci bölgenin etapları var. Diğer bölgeler Sazlıbosna ve Hacımaşlı Köyü'ne doğru devam ediyor. Karşı taraf batı olarak Sazlıbosna batı bölgesi konutları içinde beş bölge var. on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedinci bölgeler. O bölgelerle alakalı da ilerleyen zamanlarda yine video çalışmalarımız olacak. Emlaktur Gayrimenkul olarak sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış altı altmış dört sıfır sekiz numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilir. Projelerin gidişatıyla alakalı ya da farklı sorularınız varsa bizlere iletebilirsiniz. Biz her zaman olduğu gibi sizlere cevap vermeye çalışacağız, yardımcı olmaya çalışacağız. Ve inşaat sahalarını zaman zaman tekrar ziyaret edip sizler için videolar hazırlayacağız. Şu an için Sazlıbosna İlkevim iki yüz elli bin sosyal konut kapsamında yapılan yirmi dört bin konutun olduğu şantiye alanından sizlere aktaracağımız görüntüler ve bilgiler bunlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.